Maç bizim! Maç bizim, finaldeyiz!
Another opportunity, Ognjenovic, who's been so instrumental, goes to Boskovic on the right side, and it's Serbia.
2023 ÇEV Avrupa Voleybol Şampiyonası'nda yarı finalde İtalya ile karşı karşıya gelen A Milli Kadın Voleybol takımımız setlerde 2-1 yenik düştüğü karşılaşmada 4. sette tarihi bir geri dönüşe imza attı ve son seti de rahat kazanarak finale yükseldi.
Hande savunmayı yaptı. Cansu verdi pası. Ebrar, maç bizim! Maç bizim, finaldeyiz!
Filenin Sultanları final maçında yarı finalde Hollanda'yı 3-1 ile geçen Boskovic'li Sırbistan'la karşılaşacak.
One up here against the Netherlands. It wasn't perfect.
Dünyanın en iyi voleybolcusu olarak kabul edilen ve Eczacıbaşı Vitra'nın da kaptanı olan Sırp pasör çaprazı Tijana Boskovic Türkiye maçı öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye ile unutulmaz bir final. Bu onlara karşı ikinci kez final oynayışımız olacak. Harika bir takım. Bence unutulmayacak bir yaz yaşıyorlar. Milletler Ligi'ni kazandılar. Şimdi de büyük bir turnuvanın finalindeler. Özellikle önemli maçlarda onlara karşı pozitif bir üstünlüğümüz var. Dolayısıyla 2019 yılını tekrarlayacağımız inancındayım. Türkiye her pozisyonda güçlü. Vargas'la birlikte hücumda güç kazandılar ve mükemmel çalışıyorlar. Ebrar'ın artık smaçör olduğunu biliyoruz. Hücumlarını çok güçlendirdiler. Ama inanıyorum ki onları durdurup altın almanın bir yolunu bulacağız.
Hande ile Elif Şahin pas. Ebrar Karakurt maçı bitiriyor. Ebrar maçı bitiriyor ve Sırbistan'ı mağlup ediyoruz.
Filenin Sultanları'nın Sırbistan'la karşılaşacağı final maçı 3 Eylül Pazar akşamı oynanacak. Saat 21'de başlayacak karşılaşma TRT ekranlarından şifresiz olarak ekranlara gelecek. A Milli Kadın Voleybol takımımıza final maçında başarılar diliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.